Bugün artık siyasette de iletişimin yolu değişti. İnteraktif iletişim. Bugün artık iletişimde anlık etkileşim var. Siz bir şey söylüyorsunuz, anında sizin o söylediğinizin karşısında binlerce insan konumlanıyor ve size cevap veriyor. Veya sizin sözünüzü destekleyen on binlerce, yüz binlerce cevaplar oluşuyor. Hem sosyal medyayı etkin şekilde kullanacağız arkadaşlar, hem de etik değerleri asla ve asla aşındırmayacağız. Çünkü bir insan veya 10 insan kazanalım derken 1000 tane insanın kaybetmek, onların hakkını gasp etmek veya onları mağdur etmek gibi bir konumda olamayız. Bizim siyaset anlayışımıza bu sığmaz. Ha yapanlar nasıl yapıyor onu da söyleyeyim. Yapanlar bizim bu hassasiyetimizi gözetmiyorlar. Basıyorlar yalanı. Çünkü hepimiz biliyoruz ki sosyal medyada ilk atışı yapan kazanıyor. Siz arkasından istediğiniz kadar cevap verin, paylaşım yapın, hiçbir faydası yok. Çünkü iş saniyelerle oluyor. Düzeltme hak getire. Düzeltmenin oluşturacağı etkiyle paylaşımın, ilk paylaşımın arasındaki etki uçurum. Çok büyük fark var. İlk akılda kalan neyse onunla gidiyor. O halde bu araçları biz, tabii ki biz yeniliklerin partiyiz, yenilikçi partiyiz. Sosyal medyayı en önce kullanan partilerin başında geliyoruz. Ama bundan sonraki süreçte hedefimiz 2023, 2024, bunlar görünen hedeflerimiz. Bu hedeflerde arkadaşlar artık biz bu sosyal medya iletişimini çok daha yoğun bir şekilde kullanmamız lazım. 13-14 milyona varan üyemiz tarafından eğer dikkate alınır, anında buna katılım sağlanırsa bizden daha büyük etkileyici sosyal ağ olamaz. Düşünün. Yani şimdi efendim işte 10.000 beğeni aldım diyen havalara zıplıyor.
Yani bu kadar milyonlarca üyesi olan bir partinin herhangi bir konu hakkında paylaşımlarının on binlerle, yüz binlerle değil arkadaşlar, Hamza Bey, milyonlarla ifade edilir hale gelmesi lazım. Bu mümkün mü? Gayet mümkün. Yeter ki bu ağı ve bu ortak bilinci geliştirelim. O günlerden bugünlere geldik. Şimdi bu firmaların birçoğu Türkiye'de ofis açtılar veya temsilci tayin ettiler. Şimdi artık muhataplık problemimiz yok. Ama biz parti olarak da fikrimiz daha az yasak, daha çok kanunlara uygun faaliyet. Çünkü yasakta ne diyorsunuz? 4 saat içinde efendim bunu kaldıracak. Kaldırsa ne olur, kaldırmasa ne olur? 4 saatte zaten vurup geçiyor. Hasar, her türlü şey, tahribatı yapmış oluyor. Bir faydası da yok. Hem yasaklamış oluyorsunuz hem de bir faydası yok. Onun yerine küresel bir konvansiyonla sosyal medyanın etik değerlerinin oluşması gerekiyor. Aslında bunun için bir çalışma var. Biz buraya da tarafız. Avrupa Konseyi Parlamentosu'nun bir konvansiyonu var. Biz de taraf olduk. İnterneti de sonuna kadar, sosyal medya ağlarını da sonuna kadar kullanmamız lazım. Bunun öncülüğünü de kim yapacak? Tanıtım ve Medya Başkanlığımız yapacak. Bizim alanımız için konuşuyorum. Yani siyaset açısından konuşuyorum. Bizim olabildiğince demek ki yani %56, %60 nüfusa erişebiliyoruz yani. Bu büyük bir imkan. Siz geleneksel medyayla %60 nüfusa erişebilir misiniz? 6 milyon 200 bin genç kardeşimiz oy kullanacak. Ve bunlarla yüz yüze iletişimin ne kadarını başarabilirsiniz? Mitinglerde ne kadar onlara hitap edebilirsiniz? Bunlar elbette sosyal medya üzerinden paylaşımlarla <clears throat> gerçekleşecek konular.